Merhabalar herkese, videoma hoş geldiniz. Bu videoda bir çiçek çalışmamız olacak bu şekilde. Çiçeğin tasarımı kendime ait. Gerekli olan malzemeler: patikli ip kullandım. Yün tığım var, kalın tığ. Bir tane sıklama ilmeği atıyorum. sekiz tane zincir çekiyorum. Zincirimi birleştiriyorum kaydırma tekniğiyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekiyorum. Şu birinci zincirime batıyorum, dolamadan çekiyorum şu şekilde. Zincirimin etrafından dolanıyorum. Bu şekilde alıyorum. Bu şekilde on beş tane dolduralım etrafını zincirimizin. on beş tane doldurdum zincirimin etrafını. Hepsini birlikte topluyorum. Sıkılıyorum bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Şu yuvamın içine dolamadan batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar yedi tane zincir çekiyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. on beş tane dolduruyorum.
Hepsini birlikte topluyorum. Bir tane zincir. Yuvamın içine batıyorum dolamadan. Birleştiriyorum buraya bu şekilde sık iğne ile. Bu şekilde beş tane tomurcuk yapalım. beş tane tomurcuğumu yaptım bu şekilde. Şimdi yapraklarımı yapmak için arkalarına yuvalar hazırlıyorum. Şu şekilde. dört tane zincir çekiyorum. Tomurcuğumun arkasından buradan batıyorum. Tekrar arkaya çıkıyorum. Bu şekilde. Sık iğne yapıyorum buraya bir tane. Birinci yuvam oluştu bu şekilde. dört tane zincir çekiyorum. Aynı işlemi yapıyorum. beş tane yuvamız oluncaya kadar bu şekilde yapıyorum. Sonuncu yuvadayım. Öbür yuvamın içine geçiyorum şimdi. üç tane zincir çekiyorum. Toplam beş tane yuvam oldu.
bir, tığımın üzerindekiyle iki, üç, toplam üç tane ilmeğim olacak. Yuvanın içine batıyorum dolamadan. İkisini birlikte, ikisini birlikte örüyorum. dört tane zincir çekiyorum. İlmeğimin tepesine batıp kaydırma tekniği yapıyorum. Şimdi şu buradan değil, şu arka yüzündeki yerden batıyorum, ilmek çıkarıyorum. İki tane oldu tığımın üzerindekiyle birlikte. üç, her sırada bir tane arttırıyoruz. Buradan arttırıyorum. dört, dört tane ilmeğim oldu. Yuvanın içine battım. iki de çıktım. İkinci sıradayım. İkinci sıramı yaptım. Üçüncü sıramdayım şu an. dört tane zincir çektim. Tekrar aynı işlemi yaptım. Şu arkadaki yere batıyorum. Tığımın üzerindekiyle birlikte iki, üç, dört, buradan çoğalttım. beş. Bu sırada beş ilmeğim oldu. Üçüncü sıradayım. beş ilmek. Dibine battım yuvaya. İkisini birlikte, ikisini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Birleştirdim. Pıtırcık oluştu. Toplam dört tane pıtırcığımız olacak bu şekilde. üç tane pıtırcığım oldu şu an. Şu örgümün şurasına batıyorum, ilmek çıkarıyorum. iki, üç, dört, beş. Bununla birlikte altı tane ilmeğim oldu. Yuvaya battım. İkisini birlikte topluyorum sıra sonuna. bir, iki, üç, dört tane zincir. Şimdi kapatıyorum yaprağımı. dört tane pıtırcığım oldu toplam. bir, iki, üç, dört tane pıtırcığım oldu. bir, iki, üç, dört, dört sıram oldu. beşinci sırada kapatıyorum bu şekilde.
Buraya battım, sonuncuyu da dibine batmadan karşıdaki yuvanın içine geçiyorum. Bir tane sık iğne yaptım. üç tane zincir çekiyorum tekrar. İkinci yaprağıma geçtim. Şöyle. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bu yaprağı da beraber yapalım. İlk sırada üç tane ilmeğim oluyor. Yuvaya battım. dört tane zincir. Burasına değil, örgümün şurasına batıyorum. İlmek çıkarttım. üç, bir tane de arttırdım. dört. Yuvaya battım. İkisini birlikte, ikisini birlikte alıyorum sıra sonuna kadar. dört tane zincir birleştirdim zincirimi. Örgümün arka tarafına batıyorum. Buradan bir tane arttırdım. Toplam beş tane ilmeğim oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir. Bir tane arttırıyorum. Toplam altı tane ilmeğim oldu tığımın üzerinde. Dibine batıyorum. Yuvaya topluyorum. Sonuncu sıradayım. Kapatıyorum yaprağımı şimdi aşağıya kadar.
Dibine batmadan karşı yuvanın içine geçiyorum. Bu şekilde devam ediyor yapraklarım. Toplam beş tane yaprağımız olacak. beş tane tomurcuğumuzun diplerine bu şekilde yapıp gelelim. Sonuncu yaprağımı da yaptım. Şu dibine batıyorum en son. Kaydırmayla birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip ipliğimi kesiyorum. Biraz uzunca bırakıyorum dikebilmek için patiğimin üzerine patik süsümü bu şekilde. Bu şekilde oldu çiçeğimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın yeni videolardan haberdar olmak için.